Ultra işlenmiş gıdalar genç yetişkinlerde prediyabet riskini ciddi biçimde artırıyor. Güney Kaliforniya Üniversitesi'nin dört yıl süren araştırmasına göre on yedi ile yirmi iki yaş arasındaki gençlerde ultra işlenmiş gıda tüketimindeki her yüzde onluk artış, prediyabet riskini yüzde altmış dört, glikoz düzeni bozukluğu riskini ise yüzde elli altı oranında yükseltiyor. Fast food, paketli atıştırmalıklar ve şekerli içeceklerden oluşan bu gıdaların gençlerde bile kısa sürede insülin direncini artırdığı görüldü. Daha fazla ultra işlenmiş gıda tüketen katılımcıların kan şekeri yönetiminin bozulduğu, insüline verilen yanıtın zayıfladığı tespit edildi. Uzmanlara göre genç yetişkinlik, uzun vadeli sağlığın şekillendiği kritik bir dönem. Bu nedenle ultra işlenmiş gıdaların azaltılması ve daha doğal besinlere yönelinmesi gelecekte tip iki diyabet riskini önemli ölçüde düşürebilir. Araştırmacılar, küçük beslenme değişikliklerinin bile gençler için güçlü bir koruyucu adım olabileceğini vurguluyor.